10 Ocak Cumartesi gününden herkese merhabalar. Ay Terazi burcunda seyrine devam ediyor olacak. Dolayısıyla gün genelinde ilişkiler, sosyalleşmek ön planda olacak. Gece saatlerinde Ayın Merkür'le sert bir etkisi kesinleşecek. Sert bir açısı kesinleşecek. Bu da huzursuz bir zihinle uyuma ya da uyuyamama gibi durumlar getirebilir. En çok kafayı da iş ilişkileri meşgul edebilir. İş yerindeki gerginlikler zihni meşgul ettiği için bu da uyku düzensizliği verme ihtimali olabilir. Ya da haftanın yorgunluğundan kaynaklı, zihnin çok fazla doluluğundan kaynaklı uyuyamama gibi bir durum olabilir. Gündüz saat 11.42 itibariyle Güneş'in Jüpiter ile sert bir açısı kesinleşecek. Bu da kibri ve özgüveni abartma ihtimali olabilir. Kendine güveni aşırı artış olabilir. Güven patlaması yaşatabilir. İyimserliği ve yapabilirim cesaretini abartma gibi durumlar olabilir. Her türlü aşırı davranışlar, kibirli tavırlar, başkalarına üst perdeden bakma ve başkalarına akıl verme, fanatikçe tavırlar göstermemekte fayda var arkadaşlar. Tabii ki olumlu anlamda kullanabilecek olduğumuz, ışığımızı parlatacağımız ve büyütecek olduğumuz bir enerji de verebilir ama kibri ve fanatikçe tavırları da büyütebilir tabii ki. Akşam saatlerinde 17.25 itibariyle Mars'ın Jüpiter'le sert bir etkisi var. Mars bizim cesaret, atılım, girişim, mücadele ve kavga olarak tanımladığımız gezegenlerden birisi. Bunların tamamını abartılı bir şekilde ortaya koymaya sebep olabilir. Hareketlerin sonucunu hesap edememek gibi bir şeyle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Akşam saatlerinde Ayın Jüpiter'le, Mars'la, Güneş'le, Venüs'le sırasıyla sert açılarını deneyimliyor olacağız. Bu da duygusal tatminsizliği had safhaya çıkmasına sebep olabilir. Gerginlik, rekabet, stres ve stresi yönetmekte zorlanma gibi durumlar olabilir. Onur kırıcı davranışlar sergileme, uyumu yakalamak isterken uyumsuz gibi gözükme durumlar olabilir. Her cepheden bir gerginlik haberi gelebilir arkadaşlar. Aşkta, işte, evde her anlamda bir stres topu olma ihtimalimiz var. Umarım bu günü çok iyi yönetebilirsiniz. Gökyüzü çok hareketli ve sert etkiler de var. Bu cesaret gerektiren olaylarda, girişimlerde kolaylıkla bulunabilmenizi, onun dışındaki öfkenizi tutabilmenizi temenni ediyorum. 20.54'ten sonra ay boşlukta geçiş yapacak. Bu da o saatten sonraki konuşmalarda ya da işlerde, işlemlerde bir belirsizlik, bir netsizlik, yönsüzlük verme ihtimali var. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Keyifli hafta sonları.